Merhaba arkadaşlar, gamersturk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Granny'nin yeni modundayız. Bakalım bu bölümde arkadaşlar hard modunda oyunu bitirmeye çalışacağız ve yeni özellikleri açmaya çalışacağız. Oyunu oynadıkça yeni özellikler açılıyor. Şimdi hard'da bitirirsek şuradaki soru işareti olan yer açılacak arkadaşlar. Bugün onu yapmaya çalışacağız. Nightmare'e daha sonraki bölümlerde göz atacağız arkadaşlar. Daha sonrasında oyunu yine en zorda bitirirsek arkadaşlar Impossible mod açılıyormuş. Onların da hepsini sırayla yapacağız. İnşallah bir sıkıntı olmazsa. Hard'a alıyoruz oyunumuzu arkadaşlar ve oyunu bir şekilde bitirmeye çalışıyoruz. Yine bu tarz Granny içeriklerinin devamı için arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın efendim. Bakalım bu yeni seriyi hızlıca bitirmeye çalışacağız. Ne kadar sürede bitireceğiz çok merak ediyorum. Bir de arkadaşlar bir bölümde de dede açılacak arkadaşlar. Dedenin shotgunlı haline oynayacağız. O da evde mevcut hale gelecek. Şimdi bir sürü taktikler vermişsiniz. Yorumlarınızı okudum. Şunu alma taktiği vermişsiniz arkadaşlar. Eğer tuvaletin oradan şuradan bir eşya fırlatırsak o şey düşüyormuş. Öyle bir şey söylemişsiniz. Güzel taktik. Denenir. Deneyeceğim bunları. Onun yanı sıra arkadaşlar başka neler demiştiniz? Bayağı bir şeyler demişsiniz. Bir de örümcek bug'ını söylemişsiniz. Örümcek bug'ını ben bilerek yapmıyorum. Çünkü gerek yok bence. Ama yine yapmamı isteyen varsa onu da yapabilirim. Örümcek de biliyorsunuz arkadaşlar yukarı çıktığınızda size saldırmaya başladığında eğil kalk yaptığınızda örümcek bozuluyor. Böyle bir olayı vardı. Zaten bunu en baştan beri biliyorduk. Ama yine de yazdığınız için teşekkürler arkadaşlar. Şimdi şurayı bir açalım. Ay ses verdik. Ses verdik, kötü oldu. Direkt dakika bir gol bir. Olmadı bu. Olmadı bu. Bu arada shotgun'ın tek mermi olduğunu söylemişsiniz. Evet olabilir arkadaşlar. Ben Granny 2 ile karıştırmışım. O yüzden kusurunuza bakmayın. Onları da yorumlara yazmışsınız. Ya, çok fazla Granny oyunu oynadığım için arkadaşlar yani karıştırmam çok doğal bunları. Şimdi bakalım bakalım. Aa, şuradan gitmem lazım. Okey. Yıktık buraya. Devam edelim. Ha, burada şey var. Okey. Burada şey var. Bu var. Bu var. Okey, okey, okey. Aa, burada döşeme sesi vardı normalde. Döşeme sesi vermedi. Enteresan. Burada şey var. Burada yine bir şey yok. Okey. Buraya girmeme gerek yok. Gerek yok yani. Buraya girsek bir işime yaramayacak. O sesi verdik. Oradan bir gitsin Granny o taraflara. Ben de bahçeye gideyim. Bunu buraya attık. Burada bir tane akümüz var. Geç. Herhangi bir kaçıştan kaçabilirim. <clears throat> Fark etmiyor arkadaşlar. Önemli olan hard versiyonda oyunu bitirebilmek. Bakalım bitirebilecek miyiz? Şimdi ilk önce biz şuradaki çıkacak olan eşyaya bir bakalım. İnşallah Hammer çıkar. Hammer çıkarsa 10 numara 5 yıldız. Çünkü Hammer'la daha fazla iş yapabiliyoruz.
Au. Araba parçası. Yani araba parçası çıkması kötü oldu. Arabayla kaçmayı düşünme. Araba parçası daha çok sıkıntı bence. Bence öyle arkadaşlar. Çünkü çok fazla parçası var. Kapı daha mantıklı geliyor bana. Bilmiyorum size nasıl geliyor. Aslında yeni gelen kaçış daha mantıklı. Orada sadece 3 tane parçayla kaçabiliyoruz. Bu arada oradaki demir kesen alet normal kabloları da kesiyor demişsiniz. Aslında bunu da biliyordum ama nedense geçenki bölümde <laughs> unutmuşum onların hepsini. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ama yaptık. Yine de bir şekilde yapmıştık o bölümde. Şimdi buradan devam edelim. Şimdi ya bak şimdi de şey çıktı ya. Araba parçasına ihtiyacım yok. Şimdi her yerden araba parçası çıkıyor. Böyle bir şey var mı ya? Wow. Bu arada ölüyordum. %100 ölüyordum. Son dakikada yırttık he. Vallahi da son dakikada yırttık. Uy. Gel bakayım buraya. Oğlum ne ses çıkardım be kanka. Okey. Oraya ses verdik. O oraya gidecek. Allah. Bir de ben gittim şeye sesi verdim. Yani onu düşürmezsem olmazdı ya. Ya sürekli şu şeyi düşürüyorum ya. Askıyı düşürüyorum ya. O askı var ya çok <laughs> sıkıntılı ya. Her bölümde ayrı bir sıkıntı yaşıyoruz şu askıdan dolayı. Evet. Evet. Merhaba Granny. Ne haber? Bay bay. Evet, bu arkadaş ayaklanmış. Güzel olmuş. Birazcık daha hızlı giderse eğer buradan hemen anahtarı alıp kaçacağız. Birazcık daha hızlı hareket ederse tabii. Ha gayet bir adım daha, bir adım daha. Bir adım daha. Hadi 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 abim. Hadi ablam. Hadi ablam, az kaldı. Bir adım daha. Evet, at at şunu, at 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 at. Hoppa. Bay bay. Ayak kırılacak. Hop. Ayaklar GG. Tamam. Ayaklar gitti. Ayaklar gitti. Şimdi. Oraya baktık. Geç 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 geç. Aç burayı, aç burayı. Şimdi nedense burası ekstradan karanlık gelmiş. Karanlık olmuş yani. Karanlık gelmiş ne demek? Çünkü el feneri olayını koymuş buraya. Yani bu da bir mod güncellemesi. Ama mantıklı olmuş bu olay. Şimdi ilk önce şuradaki silah parçasını alalım. Aa, ne oldu lan? La oğlum. Ha. Silah kafayı yedi. Neyse tamam, hallettik bunu. Oh. Oğlum dur ya, bunu unutmuşum, ödüm koptu.
Oğlum emir çıktı lan. Güzel. Aa, emir çıktı. Çok iyi oldu ha bu. Gerçekten 10 numara 5 yıldız oldu. Ha, sopa burada arkadaşlar. Güzel. Sopanın burada olduğunu unutmayalım. Daha sonra buraya geleceğiz. Şimdi üst kata çıkalım. Üst kattaki tahtalarımızı açalım. Hatta şuraya da açalım. Şu dediğiniz olayı deneyeceğim arkadaşlar bu arada. Şu tornavida olayını. Beni gördü ya. Bir de bu oyunda şöyle bir enteresanlık, saçmalık var. Şimdi yatağın altında bizi görebiliyor, yakalayabiliyor. İyi hoş ama neden ventlerden yakalayamıyor? Mesela buradan da eğilip beni aslında yakalayabilir. Niye bunu yapmamışlar bilmiyorum. Ben bunu hep sorguladım. Siz de sorguladığınızı bilmiyorum. Yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi bu arada arkadaşlar bu videoyu yayınladığımda büyük ihtimalle okulun ilk gününü yaşamış olacaksınız. İnşallah güzel bir eğitim öğrenim yılı yaşarsınız arkadaşlar. Güzel notlar bekliyorum sizden arkadaşlar. Güzel notlar alın. Tatilde yine konuşacağız bu durumları. <laughs> İnşallah istediğiniz notlara ulaşırsınız arkadaşlar. Bunu ben buraya attım. Şimdi bir kere inme hakkım var. Buradan inme hakkımı burada kullandım. Niye kullandım bilmiyorum. Karpuzu buldum. Tamam. Masanın altında beni yakalayamaz. <laughs> Ne oldu Granny? Ne oldu? Yakalayamadım ben. Şimdi bu karpuzun içinden ya mavi anahtar ya da kırmızı anahtar çıkacak arkadaşlar. İki tane anahtardan biri çıkacak. Mavi anahtar çıkarsa benim işime gelir. Daha güzel olur benim için. Ama bahçeye gitme be kanka. Ben gideceğim oraya. Bence bahçeye gitme. Kapını bırak git. Tamam kanka. Hadi adios. Tamam gitti. Dışarıdayız. Şimdi. Ya abi ya. Kırmızı çıktı ya. Neyse. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Master Key çıktı. Yani Master Key kapıdan kaçarsak işimize yarayacak ama şu anda kapıdan kaçar mıyım kaçmaz mıyım onun kararını veremedim. Onu bir düşüreceğiz. Çıkan eşyalara göre. Mesela yeni çıkışın bir parçası çıktı. Anahtarı yok. Bir de kesmek için, demiri kesmek için bir parça daha ihtiyaç. Oğlum ya. Onları almamız lazım. Okey. Üst katın kapısını açtık arkadaşlar. Şimdi o bug'ı yapsam mı ya? Ama o bug'ı yapmayı hiç sevmiyorum ya. Örümcek bug'ını. Söylüyorsunuz. Abi.
Örümcek bug'ını yap diye de yani ben hiç hoşuma gitmiyor o bug'ı yapmak. Çünkü bazen çalışmıyor, bazen gidip yakalanıyorsun. O da çok sinir bozucu bir şey. Ben şunu fark ettim. Döşeme sesleri çok yok. Hard'da oynamamıza rağmen niye yok bilmiyorum. Aslında olması lazımdı. Son silah parçasını da buldum bu arada. Üst kata bakalım. Üst katta bir şey yok. Tuş var, şey var, bilmem ne var. Burada benzin varmış, onu gördük. Ya çok kötü, ayağım kırıldı. Geliyor, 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 geliyor. Ha, bu sefer yakalanabilir mi? Yakalanabilir miyim? Kaçtım mı? Aa, kaçtım. Şaka baka kaçtım. Daha gidelim. Abo. Hazırım kaptan, gel bakayım. Silah, silah şov. Oo. Adam öldü mü geldi? Aa. Mermi uçtu, gördünüz mü? <laughs> Neyse tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Go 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 go. Şu dediğiniz olayı bir deneyeyim mi? Hazır gelmişken bir deneyelim onu da. Bak şimdi tam şurada ya. Eğer şuradan. Ama başka eşya mı fırlatmam lazım? Ya da burada olmuyor mu bilmiyorum. Bunu daha sonra deneyelim ya. Şimdi asıl amacımız hard'ı bitirmek olduğu için bence çok oyalanmayalım. Evet, bunu da aldık. Şimdi burada ne var ne yok bunlara da bakalım. Kod burada mı? Ha, kod burada değil. Batarya burada. Güzel. Güzel. Bataryayı da bulduk. Kod büyük ihtimalle aşağıda çıkabilir. Onlara bakacağız. Şimdi aşağı inelim. Playhouse anahtarı çıkabilir buradan. %90 Playhouse anahtarı çıkacak bu arada. Bakalım ne çıkıyor. Sevki. Ha, bu da olur. Bu da olur. Buna da... Aa. Oğlum kadın gözümün önümde spamlandı he. Genelde zaten burada spamlanıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Okey. Güzel. Şimdi dediğiniz gibi bununla demir de kesebiliyoruz ve kablo da kesebiliyoruz. Her şeyi kesebiliyoruz. Şimdi bunu bulduğumuz için arkadaşlar aşağıdaki kapının sadece bir anahtarı kaldı. Bir de ana kapıda sadece sanırsam kodla mavi anahtar kaldı. Daha sonrasında kaçış tamamlanmış olacak. Şimdi hangisini önce bulursak oradan kaçacağım.
Bakalım. Hangisi denk gelecek? Bunun sesini çıkardık. Bilerek ses çıkardım. Şimdi hemen alt kata ineceğim. Alt kattaki kapalı tornavida ile kapalı olan yere bir bakalım. Burada bir de bir şey var mı? Yok. Yine bir ses çıkardık. Şuradan bir bacağımızı kıralım. Şuradan bacak kırılmadan inebiliyoruz. Ama yine bacağımız kırıldı. Şuraya denk getirirsek arkadaşlar bir şey olmuyor aslında ama ben denk getiremedim. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar. Beğeni arası, hemen videoyu beğenmeyi unutmayalım. Beğeni sayılarımız biliyorsunuz birazcık düşük kalıyor ve arkadaşlar devamı için sizden 5000 like beklemiştim ve 5000 like atmışsınız arkadaşlar. Hemen devamını çekiyorum. Bundan sonraki Granny videosu için yine 5000 like bekliyorum. Aslında bu sefer 6000 like diyelim. Evet, bu sefer 6000 like istiyorum arkadaşlar. Eğer 6000 like gelirse yeni bölümü hemen paylaşacağım. Haberiniz ola. Şimdi abi açalım, ne çıktı? Ya abi bu ne ya? Bu ne ya? Şaka mı bu? Bu ne oğlum ya? Çok saçma bir şey çıktı. Sağ mı sol mu? Tamam, dönmedi. Hala 1 mi 2 mi onu bulamadık. Fark ettiyseniz. Şurayı çarkını bulamadık. Çarkı lazım. Orayı nasıl bulacağız bilmiyorum. Burada ne var bu arada? Ha, et var. Üst kata çıkmak için et burada. Aslında gidip örümcek bug'ını yapayım da hiç uğraşmayayım ya. Niye uğraşıyorum ki? Burada karga var. Ben bunu şuraya bir fırlatayım abi. Şunu bir alayım. Bakalım bundan ne bulacağız. Açmadım nereler var daha? Birkaç yer var daha. Bakalım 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 bakalım. Evet, buradan sadece sprey çıktı. Kötü oldu bu. Mermi nerede? Mermi. Allah. Aşağı kata inip mermiyle şey açabilirim ama yani hiç açasım da yok açıkçası. Açıkçası hiç açasım yok. Gel kanka gel. Hop. Adam öldü mü gene? Bir dakika aramızda yok. Hard'da oynuyoruz bir de oyunu. Car key. Nice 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 nice. Araba anahtarı bulduk. Şimdi araba anahtarından büyük ihtimalle ne çıkacak? Düşünelim. Ne çıkabilir? Anahtar çıkıyor muydu bunlardan? Ha, weapon key. Yani yine işime yaramaz. Ama olsun. Yine de Bulunsun arkadaşlar. Üst kata çıkacağız. Bir dakika şunu al. Orada dursun abi. Şimdilik ona gerek yok. Granny birazdan uyanacak. Hatta şu an uyanabilir. Ben hemen üst kata çıkıp oradaki anahtarı alalım. Anahtar büyük ihtimalle alt katın anahtarı. Aa yok, çarkmış. Olmadı bu ya. Olmadı hocam. Gerçekten bu olmadı. Aslında öbür şeye gerek yok. Kaçmak için de. Ben yine de bulayım. Hepsini bir yerde toplayacağım. Şimdi o orada dolanırken ben de şuradan şöyle bir fake atacağım. Bakalım yiyecek mi? Yemedi. O bana fake attı. Ben ona fake atarken o bana fake attı. Uf. Yüzyılın fake'ini yedi ama ben öldüm galiba. Yok ölmedim. Hala yavaş. Güzel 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 güzel. O. Lan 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 lan. Oğlum denk getiremiyordum az da. Artistlik yapayım diye ölecektim. Neyse tamam, sıkıntı yok. Vallahi bayağı Granny'e artistlik yapayım derken ölecektim. Böyle hani tam Granny geldikten sonra şey yapacaktım. Böyle yapacaktım da yok. Patlıyorduk. Bunu buraya at ya. Orada dursun abi şu anlık. Burayla işim yok. Araba anahtarı bulduk. Gerek yok. Granny buralarda dolanıyor. Örümceği yapayım mı ya? Bir yandan çok kararsızım örümcek yapma konusunda da. Bir yandan yapasım da var. Ne yapacağımı şaşırdım. Uy, ölüyorduk lan. Ucuz yırttık. Az daha ya. Birazcık daha geç kalsaydım nane yiyorduk. Aa 1. Tamam. Bunu da bulduk. 1. 1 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 1. Okey 1. <laughs> Bunu açtık. Hadi alalım ya. Direkt örümceğe çıkalım. Ne uğraşıyoruz ki? Kendim dondurabiliyor muydum? Dondurabiliyordum galiba ama işlemedi bu sefer. Şimdi 1 numara arkadaşlar. 1 numara unutmayalım. Kapı.
Evet, o sese gitti ve gerçekten döşeme sesleri yok oyunda, fark ettiniz mi? Çok iyi. <laughs> Benim için hava hoş. Gel örümcek kardeş. Neyse. Artistik yapacaktım da hiç gereği yok. Şimdi öyle kuş yemimizi aldık. I see you. Bu sesi verdik ama bir işim yarayacak mı? Granny hadi gel abim. Lan neredesin? Wow. Döşeme sesi varmış arkadaşlar. Ama çok az var ha. O kadar da çok yok yani döşeme sesi. Belki hard'a özel olabilir. Son iki zorlukta daha çok döşeme sesi çıkabilir. Belki onu da yanlış hatırlıyor olabilirim ama ben hiç zorlanmadım. Genellikle bu döşeme seslerinden dolayı ölüyordum ben hep. Şimdi Granny'e bir... Aha bak oyun bitti şu anda. Şu anda %100 oyun bitti. Şimdi Granny'yi tuzağa düşürmeye çalışacağım. Düşecek mi? Hadi, hadi Granny. Buraya gel. Oba. Nerede lan? Ne oldu? Ay. <laughs> Paramparça. <laughs> Granny. Ne oldu? Kafan gitti kafan. Kafana ne yaptılar kafana? Sopayı da bulduk. Dur sopayı da alalım abi. Nereye gidiyorum ben? Sopayı da alalım. Tamam. Ya, oyun bitti. Abi çok kolay oldu ya. Niye bu kadar kolay oldu? Bu kadar kolay olmaması <laughs> lazım. Aslında. Yani. Ben hiçbir şey anlamadım bu işte. Granny çok kolay uyandı bu arada. Çok kolay uyandı. Çok erken uyandı. Döşeme sesi verdik. Güzel. Şuranın sesini de verelim. Düşür. Güzel. Granny oraya koş hemen hızlıca. Go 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 go. Şimdi bu anahtarı hemen şeye atalım. Sopayı da alalım ve buradan gidelim. Oğlum tutturamadım lan. <laughs> Tutturamadım. Dur Granny, şunu da alıp gideceğim. Hadi bay bay. Haydi bay bay. Bu işi bitirdik. Evet arkadaşlar. Şimdi eğer kaza son dakika golü yemezsek oyunu bitirdik. Şimdi bunları teker teker yerine götürmem lazım. Tamam, bir anda görecek zannettim. Abi orada bekleme. Oğlum kapının önünde niye bekliyorsun? Bekleme orada. Döndü mü? Dönmedi.
Güzel. O tarafa git. Aferin sana. 10 numara 5 yıldızsın. Bu sesi duyabiliyor mu bu arada? Bilmiyorum ama fırlattım. Şimdi anahtarı alalım. Anahtarı da aldıktan sonra bu iş biter. Hard bitiyor. Tamam, bunu da aldık. Koş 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 koş. Evet. Güzel. Bunu da yaptık abi. Şimdi keskiyi de alıp buradan gidiyorum abi. Kapının önüne gelmezsin ya kanka. Niye geldin ki buraya? Şunu bir alayım. Bay bay. Adios. Ben gidiyorum hadi. Hadi gittim ben. Oba. Ne oldu lan? Hiç de zorlamadın. Zor dediler ama ben normalde daha çok zorlandım. Aa. Oğlum bu örümcek annenin gözleri ne olmuş? Mavi mavi. Masmavi. <laughs> Evet, The End arkadaşlar. Hard'ı bitirdik. Hard'ı bitirdiğimiz için Grand açıldı. Bakın artık dede geldi eve. Eve dede geldi. Dede hoş gelmiş, hoş gelmiş, hoş gelmiş. Şimdi bundan sonraki bölümde arkadaşlar eğer siz böyle bir 6000 like atarsanız, biliyorsunuz 5000 like istemiştim geçen bölümde ve 5000 like atmışsınız. Çok teşekkür ederim. Bu bölüm için de 6000 like bekliyorum. 6000 like geldiği anda arkadaşlar Dedeli Granny 1 videosu hemen hızlıca gelecek. Sonrasında arkadaşlar bu dede eline shotgun alacak. Daha sonra gizli bölmeler var. Gizli şeyleri bulacağız. Slendrina'yı da getireceğiz. Üçlü karakterle zorluk bitirmeleri de gelecek arkadaşlar. Hepsi sırayla. Çok fazla özellik var. Hepsini bölmek zorunda kaldım arkadaşlar. Böyle bölümler halinde hepsini yavaş yavaş oynayacağız. Umarım beğenmişsinizdir. Yine taktikleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlarınızı okumaya çalışacağım. Geçen bölümde bayağı bir taktik vermişsiniz. Hepsini bu bölümde de uyguladım. Yine yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running.